Bu da kiraz. Bu da kiraz diyeyim, yeni olmaya başlamış. Biz Zümrüt'üne yiyor değil mi Zümrüt?
Evet, kral.
Ha. Hmm. Köydeki evimiz semaver çay yaptık, içtik. Evet, dededen toruna kalmak. Bu derler demek ki değil mi? Düşüncelerini alayım Eymen Efendi.
Çok kötü.
Çok mu kötü?
Çok güzel de.
He.
Şundan.
E, o kadarcık olacak, her şeyin bir zorluğu olacak canım. Zümrüt, senin fikirlerini alayım yavrucuk. Ne haber? Hı. Şu anana da bakayım. Hı. Ne yapıyorsun anası?
Ben çilekeş.
<laughs> Yaprak toplayın.
Ben de şey, merdiveni bir kırdım.
Hı, iyi yapmış.
Merdivenle beraber aşağı uçtum.
Görseydik de çekseydik.
Hiç sorma.
Hı.
Ha, eldivenler de var. Git deden yanına yürü. Eldivenler de giy.
Babam da burada.
Oh.
Eymen de burada.
Biz köydeyiz. Köy hayatı desene.
Evet.
Köy hayatı internet bile yok.
Evin yanı. Bahçe.
Eymen'i duydun mu?
He.
Köy hayatı internet bile yok.
Evet.
Ne güzel işte. Ne güzel işte, internet yok, televizyon yok. Okullar Eymen.
Hı.
Eymen.
Cevizler, dutlar,
Eymen. Hey. Okullar kapanıyor. Dedene
kiraz, üzüm yaprağı, meyve çok.
Meyve çok. Yeme, yiyen yok.
Evet. Ha çektim. Hadi git git şimdi, hadi bakalım videoya çekeyim. Hadi benim eşeğim, hadi annem.
Ha ama. Ha, ha bakayım şuna.
Ha?
Hadi köpeğim.
Eskiden böyle odun taşırdık, ne güzel, görüyor musun?
Sabahlarıyla geziyorum.
Olsun canım, ne münasebet. Oh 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 oh. <laughs> Vay be, eski günle devam ediyor. Ee. Eşek odunu mu taşıyacak, seni mi taşıyacak? Herifin kuyruğundan tutuyorum bir de. <laughs>
Amcanı görüyor musun? Ne yapıyor?
Ya ne yapıyor? Getir bırakıverdin. Ha, o bir amcamı mı?
Ha.
Görüyorum görüyorum, çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Ha.
İyi iyi.
Devam ediyor işine canım.
Öyle hani diyeyim diri mi iyi mi diyeyim.
Yo yo, iyi iyi.